Meclis üyelerimiz, 15 Temmuz Derneği üyelerimiz, değerli konuklarımız, sayın basın mensupları, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinliğimize hoş geldiniz. Kıymetli konuklarımız, programımızın açılışında ülkemizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş şehitlerimiz için önce saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum sizleri.
Başkan geri gelsene.
Teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, protokol konuşmalarının ilkini gerçekleştirmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Zeynel Abidin Okul'u kürsüye davet ediyorum.
Ne yapıyorsun kız?
Sen ne yapıyorsun oğlum? İyi misin?
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, basınımızın kıymetli temsilcileri, çok kıymetli vatandaşlarım, konuşmama başlarken hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün malum 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü idrak ediyoruz. Tam bu hain darbe girişiminden 8 yıl önce gerçekleşti.
Evet, bu hain darbe girişimi ülkemizi, Türkiye'mizi durdurma, işgal etme ve emperyal güçlere sunma projesiydi. Erkek, kadın, polis, asker tam 251 şehit verdik. Binlerce yaralımız var değerli arkadaşlar. Üzülerek ifade etmek isterim ki evet, bu mekanda ülkesi için, vatanı için belediyesini savunmaya gelen 14 vatandaşımız da bu mekanda şehit oldu. Yüzlerce vatandaşımız gene bu mekanda gazi oldu, yaralandı. Bu hain darbe girişiminde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinde ilk kez bombalandı. İlk kez bombalandı. Değerli arkadaşlar, milletimizin feraseti ve cesaretiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve dik duruşuyla bu hain darbe girişimi engellendi. Sayın Cumhurbaşkanımız halkın gücünün üzerinde hiçbir güç yoktur diyerek bu darbe girişimine engel olmuş ve halkımız bu çağrıyla bu hain darbe girişimini engellemiştir. Demokrasisine ve ülkesine sahip çıkmıştır. Ve bu hainler bu topraklarda sonsuza değin bir daha darbe yapamayacaklarını anlamışlardır. Ama bütün buna rağmen bu kirli oyunlar ülkemiz üzerinde oynanmaya her daim devam edecektir. Bu yüzden millet olarak her daim uyanık olmalıyız ve bu darbeyi unutmamalıyız ve gelecek nesillere de unutturmamalıyız. Değerli arkadaşlar, ülkemiz artık bölgesel bir güç olmaktan çıkmış, küresel bir güç olma yolunda hızla ilerlemektedir. Enerjiden savunma sanayine, ulaştırma ve altyapı yatırımları ile emperyal güçlerin hedefi haline gelmiştir. Ve bu küresel güç odakları değerli arkadaşlar, hain FETÖ terör örgütüyle işbirliği yaparak bu millete diz çöktürmeye kalktılar. Türklere Anadolu kapılarını açan Malazgirt Zaferi'nden Çanakkale Zaferi'ne kadar Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle bu asil millet bu vatana ve bayrağa her daim sahip çıkmıştır. Yüce Allah birlik ve beraberliğimizi daim kılsın. Allah'a şükürler olsun ki bu millet bayrağını yere indirttirmedi. Tek millet, tek devlet, tek vatan, tek bayrak diyerek ülkesine ve demokrasisine her zaman sahip çıktı.
Bu duygu ve düşüncelerle 15 Temmuz'un yıl dönümünde bizlere bu vatanı emanet eden Cumhuriyet'in kurucusu başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm 15 Temmuz şehitlerimizi, bu toprakları bizlere vatan kılan tüm şehitlerimizi buradan rahmet ve minnetle yad ediyorum değerli arkadaşlar. Gazilerimizi de buradan şükranlarımızı sunuyorum. Onlara hayırlı, hayırlı güzel uzun ömürler nasip etsin Yüce Mevlam. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle buradan selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli konuşması için İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Zeynel Abidin Okul'a teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Ülkü Sakalar'ı kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, çok değerli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli basın mensupları, ben de her birinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün millet iradesini gasp etmeye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ele geçirmeye çalışan hain darbe girişiminin 8. yılındayız. Maalesef ülkemiz 101 yıllık Cumhuriyet tarihinde sıkça darbeler yaşadı. Bazılarımızın çocukluğu, bazılarımızın gençliği darbeler tarihini dinlemekle geçti. Ancak bizlerin görevi çocuklarımıza darbeler tarihini anlatmak değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu Atatürk milliyetçiliğine bağlı, laik, demokratik ve sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni ve anayasal kurumlarını korumak olmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu 1920 yılından bu yana Türkiye Cumhuriyeti Anayasası defalarca değişti. Ama değişmeyen tek şey 1921 Anayasası, yani Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'ndan bu yana egemenliğin millete ait olduğudur. 1921 Anayasası'nda hakimiyet bila kaydu şart milletindir der. Bugün yürürlükte olan anayasamızın 6. maddesinde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organları eliyle kullanır. Egemenliğin kullanılması hiçbir surette, hiçbir kişiye, zümreye veya sınıfa bırakılamaz. Hiçbir kimse veya organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz denilerek millet iradesinin nasıl kullanılacağını çok açık kurallara bağlamıştır. Bizler, yani milletin iradesiyle seçilenler, kamu görevi yapanların asli sorumluluğu milletin verdiği yetkiyi anayasa ile sınırları çizilmiş kurallar içinde kullanmak, hukuk devleti ilkesinden sapmadan eşitlikçi, adil ve liyakat esaslı yönetim şeklini uygulamaktır.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bizlerin başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu liderliğinde halkın bize verdiği yetkiyi anayasanın koyduğu kurallar çerçevesinde hiçbir kişi ve zümreye ayrıcalık tanımadan bilime ve liyakata dayalı sadece halk için halkçı politikalar üreterek kullanacağımız muhakkaktır. Devlet kademelerinde liyakat esası yerine belirli kişi ya da zümrelere imtiyaz tanınmasının nelere yol açacağını millet olarak çok acı tecrübe ettik. Dileğimiz ve tek arzumuz odur ki ülkemiz bir daha 15 Temmuz'ları yaşamasın. Bu vesileyle bundan 8 yıl önce hain kalkışma girişimini bastırmak üzere hayatını kaybeden 250'den fazla şehidimizi rahmetle anıyor. Gazilerimize de sağlık ve esenlikler diliyorum. Bir kez daha her birinizi saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Ülkü Sakalar'a değerli konuşması için teşekkür ediyoruz. Hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer basın mensupları, şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi kurumumuzun, meclisimizin değerli meclis üyeleri, meclis başkan, grup başkan vekillerimiz, çok değerli milletvekilim, değerli belediye başkanlarımız, kurumumuzun değerli yöneticileri ve sevgili vatandaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 15 Temmuz ülkemizin en kara günlerinden birisidir. Bu kara ve acı günde belki de en kanlı noktalarından birisi tam da İstanbul Büyükşehir Belediyesi kurumumuzun önünde burada yaşanmıştır. Başta burada olmak üzere memleketimizin farklı noktalarında bu hain darbe girişimine karşı mücadele eden, müdahale eden, partili, partisiz, hangi etnik kökenden, hangi inançtan olursa olsun karşı duran her vatandaşımızı buradan saygıyla selamlarken şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize de minnet duyduğumuzu belirtmek isterim. Şunu söylemek lazım. Gazi Meclisimizi bombalayacak kadar gözü dönmüş bir terör örgütü ile karşı karşıya kalmıştık. Düşünün ki Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen meclisimizi zapt etmeye, ele geçirmeye kalkıştılar. Bu amaçla kurumlarımızı, değerlerimizi, vatandaşlarımızı hedef aldılar. Canice, hunharca suçlar işlediler. O gün az önce de ifade ettiğim gibi kahramanca direniş sergileyerek demokrasiye ve milletin iradesine sahip çıkan o günün o aziz milleti asil karakterini ortaya koymuş ve gerçekten önemli bir mücadele vermiştir. Yine az önce ifade ettiğim gibi 15 Temmuz her siyasi görüşten yurttaşımızın aslında kendi egemenliğine karşı harekete geçen her türlü unsura dönük kararlılığını net ortaya koyduğu önemli günlerden birisidir. Bu aslında güçlü bir demokrasi cephesidir. Ortak bir duygu ve iradeyle hareket ederek o günün darbecilerine de geçit vermemişlerdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsilen tüm partilerin ortak hareket etmeleri, darbeye karşı çok net bir tavır göstermeleri ve aynı şekilde aynı metinle bütün milletimize seslenmeleri de demokrasinin ne kadar zemininin sağlam olduğu ve milletimizin ne denli güçlü bir şekilde sahip çıktığının özetidir. Bunlar elbette tarihimiz açısından da bizler için de hem çok önemlidir hem de değerlidir. Ancak bazı gerçekleri konuşmak ve bu gerçekler üzerinden de ders çıkartmak asli sorumluluğumuzdur. Ne yazık ki bugün itibariyle 15 Temmuz'dan yeterince ders çıkartabildiğimizi düşünmemekteyim. Ders çıkartmadık ve ülkemizi 15 Temmuz'a karşı koruyan koşulların oluşmasında etkili olanlar, darbecilerin önünü açan bir kısım politikaları uygulayan insanların gerekli öz eleştiri yapmadıklarını ve yaptıklarının sorumlulukları ile ilgili yeterince milletimize hesap vermediklerini düşünmekteyim. Hepimiz biliyoruz. 15 Temmuz'un darbeci örgütü bir gecede ortaya çıkmadı. Onlarca yılın ürünüdür. Dolayısıyla o onlarca yıla geri dönerek bu koşullar nasıl oluştu? Memleketimiz böyle utanç verici bir güne, acı bir güne ve yüzlerce şehidimizin olduğu bir güne nasıl eriştiğini iyi anlamak mecburiyetindeyiz. Uzun yıllar bir virüs gibi devletin içerisine yayıldığını hepimiz biliyoruz. Bu süreç boyunca en yüksek makamlardan destek gördüğünü, övgü aldığını hepimiz gördük, yaşadık.
Yıllarca bu konuda yapılan sayısız uyarı ve eleştirilere kulaklarını kapayanlar asıl suçları bir yana bırakıp bunu açığa çıkaran insanlarla uğraştığını, zulüm çektirdiğini, hapse atıldığını, hatta ve hatta hayatlarını kaybettiklerini de hepimiz biliyoruz. Devlet içindeki bu hukuk dışı yapılanmaya dikkat çekenler, onunla mücadele edenler çok büyük baskılar görmüştür. Cezalandırılmışlardır. Bugüne kadar bugün şehitlerimizi andığımız gibi o gün bu uyarıyı yapan insanların ve bu uyarıyı yaparken aynı zamanda zulüm çeken, hatta hayatını kaybeden insanların da anılması, onlara minnet duyulması, hatta onlara zulüm çektirirken buna göz yumanların özür dilemesi gerekmektedir. Değerli hemşehrilerim, kıymetli katılımcılar, bugün aynı yanlışın farklı boyutlarının tekrarlanma niyetlerini ya da emarelerini görmekteyiz. İktidarı uyarıp eleştirenleri kolayca düşman ve terörist ilan eden akıl maalesef bizleri sıkıntıya sokmaktadır. Bu ülkede bir daha 15 Temmuzlar yaşanmasın istiyorsak bir an önce milletçe, memleketçe, kurumlar ve kurallar ülkesi olmak, demokrasiyi eksiksiz sağlamakla yükümlüyüz. Bir an önce yargı bağımsızlığını, hukukun üstünlüğünü sağlamak zorundayız. Değerli dostlar, Hazreti Ali'nin bize emaneti, devletin dini adalettir sözü belki de dünya tarihi var oldukça en mühim tavsiyelerden birisidir. Ben özellikle ifade etmek isterim ki adaletin tesis olduğu kurulların ve kuralların, kurumun her aşamasının adaletle düzen edildiği bir ortamda biz asla ve asla 15 Temmuz gibi günleri yaşamayız. Tabii ki ben bu talebi yalnızca bir vatandaş olarak değil, 15 Temmuz hain darbe girişiminde çalışanlar arasında şehit ve gaziler vermiş İstanbul Büyükşehir Belediye'nin başkanı olarak da dile getiriyorum. En kalpten duygularımla, en güçlü biçimde, en güçlü ifadelerle dile getiriyorum. Türkiye'yi milletin iradesinin üzerinde bir gücün olmadığı, özgür, demokratik ve kardeşçe yaşamın hakim olduğu bir ülke haline getirmek 15 Temmuz'un kahramanlarına ve arkada resimlerini gördüğümüz hayatını kaybeden şehitlerimize, orada resmi olmayan bütün hayatını kaybeden şehitlerimize ve bu süreçte uyararak ne yazık ki zulüm görerek ölenlere borçlu olduğumuzu ifade etmek zorundayım.
Sevgili hemşerilerim, değerli katılımcılar, bu yönde devletimizi kurallarıyla, hukukun üstünlüğüyle, kurumlarının asaletiyle, kurumlara sızma girişimine hep birlikte dik durarak devletin liyakat esası üzerinden yönetilmesiyle bu memleketin ve bu milletin asla bir zümrenin baskısı altında olamayacağını ifade ederek 86 milyon insanımızın eşit hissedarı olduğu bu toprakları doya doya her vatan evladının eşit bir biçimde yaşadığı bir geleceği var etmekle yükümlüyüz. Bu görüşle ve bu bakışla 15 Temmuz şehitlerimizi tekrar rahmet ve minnetle anıyorum. Gazilerimize sağlık ve esenlik diliyorum. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. İnancımızı kullanmak isteyenlere de hatırlatıyorum. Devletin dini adalettir. Hiçbir güç millet iradesinin üstünde değildir, olamaz. Bu inançla hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizi birbirimize bağlayan kardeşlik köprülerinin sonsuza dek açık ve ayakta kalmasını diliyorum. Allah bize hiçbir zaman 15 Temmuz gibi günler yaşatmasın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Günün anlam ve önemine dair değerli konuşmasını gerçekleştiren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, şimdi Mustafa Demir hocamız 15 Temmuz şehitlerine duasını gerçekleştirecek. Kendisini kürsüye davet ediyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, bugün 15 Temmuz hain darbe girişiminin 8. seneyi devriyesinde şehitlerimizi rahmetle anmak, vatanımızın birliği, dirliği, kardeşliğimizin daim ve kaim olması için dua etmek üzere bir araya geldik. Ya Rabbi bizleri huzuruna kabul eyle, dualarımızı makbul eyle, şükrümüzü, hamdımızı daim ve de kaim eyle ya Rabbi. İstiklaline, istikbaline ve hürriyetine aşık olan bu aziz ve necip milleti bir an istiklalsiz, istikbalsiz ve hürriyetsiz bırakma Allah'ım. Vatanına, devletine, bayrağına, inancına, Kur'an'ına, ezanına aşık olan, sevdalı olan bu aziz ve necip milleti bir an ezansız, vatansız, bayraksız bırakma Allah'ım. Allah'ım, kıyamet sabahına kadar bu topraklarda bir ve beraber olarak kardeşçe yaşamamızı nasip ve müyesser eyle. Bu anlamda bu milletin ferasetini ve cesaretini kıyamet sabahına kadar hain darbecilere, kötü niyetli, art niyetli olan insanlara karşı kullanmalarını kullanmamızı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Sureti haktan görünerek İnancımızı, mukaddes değerlerimizi, hayırlarımızı istismar eden şer odaklarına, birliğimize, dirliğimize, kardeşliğimize kasteden hain odaklara fırsat verme Allah'ım. Allah'ım, bu toprakların her bir karışını şehit kanıyla sulayarak bize vatan kılan, ta Malazgirt Meydan Muharebesi'nden, Alparslan Gazi'den, İstanbul'umuzun Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han ve Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarına rahmet eyle. Kore'de, Kıbrıs'ta, Güneydoğu'da, Doğu'da, hudut boylarında şehit olan kahraman güvenlik güçlerimize ve şühedaya da rahmet eyle. Özellikle bizler bugün 15 Temmuz'un 8. seneyi devriyesinde bir araya geldik. Şehit verdiğimiz 251 vatandaşımıza rahmet eyle. Hasaten şu an huzurlarında bulunduğumuz Saraçhane ki darbenin en önemli duraklarından birisiydi. Burada abdestsiz bir şekilde şehit olmayayım diyerek süs havuzundan abdest alarak şehadete yürüyen Saraçhane şehitlerimize de rahmet eyle ya Rabbi. Allah'ım şu dualarımızı kabul eyle. Geride kalan gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. Bir istiklal madalyası gibi göğüslerinde taşıdıkları 15 Temmuz'da aldıkları yaralarla birlikte sağlık, sıhhat, afiyetle güzel bir ömrü kendilerine lütfeyle ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Ya Rabbi dualarımızı makbul eyle. Amin ya mu'in. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Dualarımızın kabul olması dileğiyle Mustafa Demir hocamıza teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinliğimizin sonuna geldik. Şimdi panomuza karanfil bırakacağız. Değerli başkanlarımızı, yöneticilerimizi panomuza davet ediyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, değerli basın mensupları, Şehzadebaşı Camii'nde kılınacak öğle namazına mütakiben 15 Temmuz şehitleri anısına lokma dağıtılacaktır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.